Romanya'da dokuz Balkan ülkeden toplam iki yüz seksen sporcunun katıldığı Ümitler Balkan Şampiyonası'nda Gençlik Spor Müdürlüğü sporcusu, Kültür Koleji öğrencisi Merve Apaydın sevenlerini ikinci kez gururlandırdı. Üst üste ikinci kez Balkan şampiyonu olan Merve, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci ve antrenör Ayhan Alayıldız'la birlikte Vali Ali Fidan'ı ziyaret etti. Vali Fidan Merve'den şampiyona hakkında bilgi alırken şampiyonluk kupasını inceledi, başarılı sporcuyu kutlayarak başarılarının devamını diledi.
Geçen yılda şampiyon olmuştu Merve. İlimizden böyle bir şampiyon çıkması bizleri sevindirdi. Kendisini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Nice şampiyonluklar diliyorum. Hocalarını tebrik ediyorum. Ailesini tebrik ediyorum ona bu fırsatı verdiği için. Bundan sonra daha nice şampiyonluklarda inşallah Merve'yi görmek üzere diyor. Kendisine tebrik ediyorum. Genç Spor tabii İl Müdürlüğümüze bu arada teşekkür ediyoruz.
Vali Ali Fidan daha sonra şampiyon Merve Apaydın'a altın hediye etti.
Cumhuriyet altınıyla ödüllendireceğiz. Tamam mı? Geçelim. Evet, altına. Tamam. Siz de dedim şöyle bir bakın. Teşekkürler. Bakalım.